Evet arkadaşlar, A yüz birden aldığımız kokoreç. Karantina gününde ee, canımız kokoreç istedi. Bir kokoreç yapmak istedik. Hadi bakalım nasıl olacak. Tavamız iyice ısındı. Ee, kokoreçimizi alıp tavaya koyduk. Hiç yağma koymadık. Yağma koymamıza gerek yok. Ee, bu şekilde başlıyoruz. Bismillah deyip başlıyoruz. Kokoreçin olmaz olması, olmazsa olmazı e, kırmızı biber. Bence mükemmel oluyor yani kırmızı biber. Karantina gününde yaklaşık bir aydır en özlediğim şey e, kokoreçti. Ee, bugün A yüz bire gittik. Şans eseri bir baktım burada kokoreç yazıyor. Ben de ilk defa görmüş, gördüm orada. Dedim alimle ben bu akşam bir kokoreç yapayım. Uzun zamandır özlemiştim. Bakalım inşallah güzel olacak. Tadına bakacağız. Al bir şey domates koyalım. Nasıl tat, tat versin biraz domates. Çok merak ediyorum bu şampiyon kokoreçin kokoreç nasıl olacak acaba? Fark ettiyseniz videomun başında e, tavuğa hiç yağ koymadım yani. Kokoreçin kendi yağı yani uykuluk uykuluk e, boğaz kısmı yağlı olduğu için böyle mükemmel mükemmel bir görüntü yapıyor zaten. Gere-, gerek, gereken yağ var zaten üstünde. Üstüne bir miktar tuz, pul biber. Acı severiz biliyorsunuz. Olmazsa olmaz. Kekik, kimyon, biraz da kırmızı biber, yeşil biber. Normalde yeşil biber girmez ama ben kendim bilerek koyuyorum çünkü yeşil biber sevdiğim için. Onu ben kendim, kendim bilerek koydum yani. Ekmeği görüyorsunuz sıcak sıcak. Daha yeni fırından çıkardık. Ee, sırf bu, bu akşam kokoreç var diye hanıma dedim ki ek, son ekmek yaptırın bize. Sıcak sıcak yiyelim. O sağ olsun kırmadı. Ee, son ekmek yaptı. Şimdi tadına bakacağız. Yavru oldu mu olmadı mı sizce? Bence tam bir yavru oldu. Sizce? Bir şey söyleyeyim mi? Ekmek de kıtır kıtır. Kokoreç de çok güzel oluyor harbiden. Bence tavsiye ederim. Mutlaka deneyin.